Değerli izleyiciler, şimdi önemli bir konuyu değerli bir hocamızla konuşacağız. Buzul erimeleri, kasırgalar, kuraklık, seller ve daha nicesi. Dünyada iklim değişikliği yıkıcı bir duruma geldi. Fas'ın Sahra Çölü'nde 50 yıldan sonra sel meydana geldi. Bir yılda düşen yağış 2 günde düştü. Çöl adeta göle döndü. İklim bilimci Profesör Doktor Doğan Yaşar'la dünyanın hızla değişen dengesini konuşacağız. Öncelikle tabii Kuzey, Orta ve Batı Afrika'da 10 ülkeye yayılan dünyanın en büyük ve sıcak çölü Sahra'ya neden bir yıllık yağış 2 günde düştü ve birçok soruyu da yine hocamıza soracağız. Hocam yayınımıza hoş geldiniz. Nasılsınız? İyi misiniz?
İyi akşamlar, merhaba.
Merhabalar. Hocam şimdi ilk soruyu bir sorayım, sonra soru soruyu açsın, öyle ilerleyelim istiyorum. Baktığımızda evet, en son 50 yıl önce böyle bir yağış görülmüş. Burada yine 50 yıllık döngüler mi var yoksa iklim değişikliği korkulacak bir düzeye mi geçti? Neler söylersiniz? Buyurun lütfen.
Şimdi Fas'ta son 50 yılın en bol yağışı alırken Milton kasırgası Amerika'da, Florida'da son 1000 yılın <laughs> en yağışlı dönemini getirdi.
Hı hı.
Son 1000 yılın 410 kilogram gibi metrekareye olağanüstü bir yağışla getirdi. Şimdi iklimlerde bunlar yani beklediğimiz olaylar. Yani 70-80 yılda bir mutlaka bir aşırı yağışlar gelir. Çok ciddi seller olur.
Evet.
Mesela Türkiye'de 1929 seli vardır. Olağanüstü bir seldir.
Hı hı.
Yaklaşık 2 gün boyunca Of'ta, bugün Trabzon'da, o Of seli diye zaten geçer.
Evet.
Olağanüstü yağmıştır ve 2 gün boyunca sürekli yağmıştır. Ve bütün bizim Karadenizli vatandaşlarımızın bütün dünyanın her yerinde yer almasının, yani yayılması nedeni o yağıştır.
Hı hı.
Yani o müthiş yağıştır şeyde. Bunlar olur. 1931'de yine İzmir seli vardır. Yarım tonluk blokları önüne alıp giden bir dönemdir yani.
Hı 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 hı. Evet.
Bunlar olur. Geçtiğimiz sene Dubai'de müthiş yağışlar oldu.
Hı hı.
Libya'da müthiş yağışlar oldu. Bunun nedeni şu. Şimdi 2020 yılından sonra pek alışık olmadığımız 3 yıl boyunca biz kuraklık yaşadık. La Nina yaşadık biz.
Hı hı.
La Nina dönemi kuraktır. Biraz daha serincedir ve kurak geçti ki öyle geçti. Türkiye'de 2020 yılında %12 gibi yağışlar eksik yağdı. 2020'de %9 eksik yağdı ve 2022'de yeniden bir %12 eksik yağdı. Yani 3 yıl üst üste eksik yağdı. Bu nadir olan bir şeydi, doğa olayıdır bu. Nedir La Nina? İşte okyanusların soğuması.
Hı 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 hı.
Soğunca kuraklık gelir zaten. Çünkü buharlaşma azaldığı için daha az yağmur yağar.
Ve 2023'e geldiğimiz zaman Süper El Nino olağanüstü bir sıcak dönem başladı.
Hı hı.
Yani o 3 yıl serinliğin üzerine ki biz de Türkiye'de çok ciddi biz onu etkilendik zaten. Müthiş de bir ekonomik kriz geldi.
Evet. Hı hı.
Ekonomik krizin ana nedeni bu kuraklıktır. Çünkü az yağmur demek barajların boşalması demektir.
Doğru.
Enerjileri oradan aldık, şeyleri yaptık. Ama 2023'e geldik. Olağanüstü bir Süper El Nino. Yani o 3 yılın acısını bir yılda çıkardı.
Hı.
<laughs> Yani doğa bir yılda çıkardı ve 4 Temmuz'da zaten Dünya Meteoroloji Örgütü bunu söyledi zaten. Dedi ki Süper El Nino gelme olasılığı çok yüksek.
Evet.
Geldi ve olağanüstü yağışlar başladı. İşte Libya'da yağışlar başladı, Tunus'ta, her yerde büyük, çok büyük yağışlar başladı.
Hı hı.
Sahra'da büyük yağışlar, Brezilya'da aynı şekilde. Avrupa 2023'te son 100 yılın en fazla yağışlarından birisini, yani bir dönem aldı, evet nasibini aldı.
Nasibini aldı.
Biz Türkiye'de %20, 13 gibi, 12 gibi daha fazla yağış aldık. Gerçi İzmir, Türkiye'nin batısında biraz eksik yağış aldık biz ama genelde Türkiye çapında oldukça iyidir. Yani şimdi yağışlarda geçtiğimiz sene Süper El Niño'nun etkisi. Süper El Nino demek, El Nino demek zaten okyanusun ısınması demektir. Isınınca daha çok buharlaşır ve daha çok yağ, evet buharlaşır ve daha çok yağmur yağar.
Buharlaşıyor tabii.
Ve bu sene 14 Temmuz'da yavaş yavaş su tekrar soğumaya başladı. Yani
Yani küresel ısınmalar küresel soğumayı beraberinde mi getiriyor?
evet, dengeler, mutlaka dengeler ve yavaş yavaş aşağı doğru inmeye başladı.
Hı. Hı.
La Nina'ya doğru geçiş başladı Süper El Niño'dan.
Evet.
Ama Eylül'ün sonuna gelirken birdenbire tekrar olay El Niño'ya döner gibi oldu. Yani tekrar hava çok ısındı ve önce bir Helene kasırgası patladı.
Hı hı hı.
2005'teki Katrina'dan sonra Amerika'yı en çok etkileyen kasırga buydu.
Evet. Hı hı.
Çünkü 24 Eylül, 25 Eylül'den sonra yeniden deniz sıcaklıkları yeniden şeyin üzerine çıktı.
Hı hı.
Geçen sene üzerine çıktı. Nedir kasırga? Kasırga gücünü deniz suyuna alır. Yani deniz suyu sıcaklığı ne kadar sıcaksa o kadar güçlü olur.
Evet.
Ve bugün 27 derecedir bunun tetiklenme sıcaklığı. Meksika Körfezi, bizim Akdeniz'de Sirte Körfezi. Akdeniz'de de vardır kasırgalar.
Hı hı.
Küçük çaplı ama Sirte Körfezi. Eğer hava sıcaklığı 27 derece, deniz suyu sıcaklığı 27 derece geçerse bil ki şey geliyor, kasırga geliyor.
Hı hı.
Ve ardından geçtiğimiz hafta müthiş bir Milton kasırgası başladı.
Evet. Sonra Kirk geldi.
Rekorlar. Evet, Rekorlar kırarak başladı ama beklenildiği kadar çok büyük şey yapmadı. Bir anda 270 kilometreye çıktı hızı ki çok nadirdir.
Evet.
48 saatte bir kasırganın sıfırdan 270'lere çıkması çok nadirdir.
Hı hı.
Normalde 4-5 günde çıkar bu rüzgar hızını ama çok hızlı çıktı ve çok korkuldu şeyden, bu Milton'dan. Çünkü bir önceki Helene'de yaklaşık 150 kişi falan öldü. Yani 150 kayıp.
Katrin de öyleydi. Orada da bayağı zaten hiç kıyaslanamaz.
Katrina, evet.
Orada ciddi kayıplar yaşandı.
Katrina'da 1600 kişi falan öldü. Yani 1600'den fazla öldü ki 1918 fırtınası kasırgasından sonra en büyük kasırga zaten Katrina, hala daha en büyük Katrina.
Hı hı. Evet. Evet. Hı hı.
Arkadan Helene geldi.
Hı hı.
Milton çok daha fazla olacak diye beklenirken tamam çok hızlı çıktı, rekorlar kırarak çıktı ama sonradan işte 11 kişi, 11 kayıp var şimdiye kadar ki kayıp şeyi.
Evet.
Yani bunlar bizim doğada olan şeyler. Yani iklimler ısınır, soğur, sıcak.
Hı hı hı.
Ama bütün tek bir yapmamız gereken şey var bizim, suyumuzu çok çok dikkatli kullanacağız.
Onlara soracağım da hocam şimdi programın başında, bağlantımızın başında bir Türkiye'ye bir değindiniz, Karadeniz'den bahsettiniz. Ben de dersime biraz çalıştım herhalde. Sormak istediğim bir soru var size. 1929 yılına değindiniz. Özellikle baktığımızda sizin 2021 yılında bir TV kanalında açıklamanız var. Demişsiniz ki hocam, 2022 ve 2023-24 yılına işaret etmişsiniz, eklemişsiniz. Bu dönemlerde biz mini soğumaya gideceğiz. Sıcaklık mola verecek. Bu molaya İstanbul Boğazı'nın donduğunu göreceğiz. İstanbul Boğazı'ndan karşıdan karşıya yürüyerek geçilecektir. En sonunda ki az önce belirttiğiniz gibi 1929 yılında bu vakanın tekerrür ettiğini söylemiştiniz.
Oldu.
Daha doğrusu tekerrür 2021, 22, 23 yıllarından bahsetmiştiniz. Şimdi 24 bitiyor hocam abi, çok az bir süre kaldı. Tezinizi hala savunuyor musunuz?
Tabii şimdi bunlar olası olarak biz konuşuyoruz.
Tabii mutlaka.
İklimlerde hep bir olasılık vardır.
Evet. Keşke öyle olsa, yürüyerek geçsek.
Evet.
İstanbul'da trafik biraz fazla da o yüzden.
<laughs> Bu olasıdır bu. Dedik 2020'den sonra tehlikeli dönemler dedik bunlar. Tehlikeli yıllardır dedik bunlar.
Evet.
Bunu bir tek ben değil, ben 2004 yılında bu ülke televizyonda anlattım ben bu olayı, olasılığı.
Evet, evet.
Yani 2020 sonrasında bir soğumayla beraber, çok ciddi bir soğumayla gelebilirdi.
Ama gerçekten de nokta atışlarınız var hocam.
Evet, kuraklık zaten geldi. Kuraklık zaten müthiş bir ekonomik krize girdik zaten.
Hı hı.
Ve 2023 yılında Finlandiya dedi ki ben dedi 2020'den sonra gelecek olan soğuma döneminde dedi benim dedi barajlarım buz tutabilir ve ben dedi bu nedenle dedi nükleer santral yapıyorum. Çernobil'den sonra ilk yapılan nükleer santral şeyindir, Finlandiya'nındır.
Hı hı.
Ve aynı şekilde Beyaz Saray 2020 sonrasında dedi dünya savaşları çıkabilir. Yani çünkü kuraklık demek, açlık demektir.
Hı hı.
Onun altına bir çizeyim.
Hı hı.
Şimdi bu yıl 2024'e geldik. Dediğim gibi Yani kuraklık oldu, olabilir, hala daha olabilir. Çünkü hala daha ciddi, çünkü çok sert bir El Nino yaşadık biz. Çok sıcak bir dönem yaşadık. Mutlaka bunu doğa dengeler. Yani mutlaka bunu bir soğumayla bunu dengeleyebilir.
Evet.
Buradaki olay aslında buz tutma, yani kuraklığın şiddetini açıklamak için benim söylediğim bir şeydi.
Hı
1954 yılında da bir buz olayı vardır Boğaz'da ama o Tuna'dan gelen buzullardır.
hı.
Yani İstanbul'da buz tutmadı ama Tuna'dan gelen ve İstanbul Boğazı'nda çok sıktır aslında buz tutma olayları.
Evet, evet.
Bayağı tarihsel sürece baktığınız zaman belki 12-13 tane son 1000 yılda şey vardır, buz tutma olayı vardır.
Hı hı. Mutlaka. Hı hı.
Ben de 2022 dedim, 23 ya da 24'te dedim. Bu 3 yılın birinde çok tehlikeli bir dönem yaşarız. Tamam kuraklık, çünkü 2022'de mesela Mart ayında son 100 yılın en soğuk Martlarından birini yaşadık biz.
Hı hı.
Yani bahar ayları çok ciddi anlamda biz serin geçirdik.
Hı hı.
Biz geçen sene 2023'ün de Ocak'tan Haziran'a kadar olan kısım ciddi serindi. Mesela Mayıs ayı 0.7 derece daha düşüktü. Haziran ayı 0.4 derece daha düşüktü ortalamanın altından. Biz hep sıcaklık konuşuyoruz ama biz geri planda bunları hiç konuşmuyoruz. Yani bu şey dönemlerini hiç konuşmuyoruz ama Temmuz'dan sonra gerçekten olağanüstü bir sıcak dönem geldi.
Hı hı. Evet. Peki hocam, şunu da sormak istiyorum. Biz bu aşamada ne yapmalıyız? Hani ülke olarak, dünya olarak ne yapmalıyız? Nelerden fedakarlık yapmalıyız? Bu anlamda hep zaten işte yeşili koruyalım, dumansız havalardan bahsediliyor. Öte yandan suyun tüketimiyle alakalı birçok kamu spotları da dönüyor ki yine bizi izleyen anlık izleyicilerimiz de var. Onlar da soruyorlar size hocam, soruyu yöneltmek istiyorum. Biz bu soğuk havalara, kuraklığa ne kadar hazırlıklıyız diye sormuşlar. Ben de size yöneltmiş olayım.
Şimdi dünyadaki bütün savaşların çıkış nedeni ki Gılgamış'tan bugüne kadar 4700 yılda 15.000 savaş vardır.
Evet.
Ve bunların tek bir çıkış nedeni vardır, o da kuraklıktır. Soğuma nedeniyle oluşan kuraklıklar.
Hı hı.
Çünkü her soğumanın sonunda kuraklık oluşur. Yani eğer kuraklık varsa bilin ki hava soğumuştur.
Evet.
Peki ne yapılması gerekir? Tek yapacağımız iş var. Suyumuzu çok dikkatli kullanacağız.
Hı hı.
Suyu, su, su.
Su.
Çünkü su varsa devlet var. Suyun bittiği gün devlet biter. Medeniyetleri zaten yok oluşları.
Ki insan vücudunun yanlışsam da zaten %80'i zaten suyla kaplı.
Aynen. Yani bütün işimiz bizim suyla. Ama bizim ülkemizde maalesef bizim şu anda göller bölgemiz çöller bölgesi oldu.
Hı hı.
Konya Ovası'mız Obruk Ovası oldu ki Türkiye'nin altı obruk artık tamamen 17 tane şehirde obruklar başladı çok ciddi anlamda.
Evet. Hı hı.
Bizim yapmamız gereken tek şey bu sıcaklıklar geldi gitti, soğukluklar şunlar, bunu bir kenara koyalım biz.
Hı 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 hı.
Yapacağımız tek bir şey var. O da 25 tane bizim tarım havzamız var. Önce bütün bu tarım havzalarında su potansiyeline göre tarım ürün desenlerini belirlemek.
Hı hı. Evet.
Az suyun olduğu yerde su istemeyen bitki dikeceğiz. Çok su isteyen, çok su olan yerde çok fazla su isteyen.
Ayrıca barajlardan artık kapalı ortamda suyu getireceğiz. Bütün dünya bugün 2021 yılında Kamala Harris, o zaman başkan yardımcısı Amerika'da.
Başkan yardımcısı.
Evet, 2021'de Nisan ayında şunu söyledi, daha ilk daha seçildiler göreve.
Hı.
Biz dedi bu yıl dedi su altyapısı dedi 111 milyar dolar dedi biz para yatıracağız dedi. Çünkü çok ciddi bir soğuma bekliyoruz.
Hı hı.
Yani çok ciddi bir suda sorun bekliyoruz. Altyapısı için bakın 111 milyar dolar ki Amerika suyunun %37'sini tarımda kullanıyor.
Tabii.
Biz %80'ini tarımda kullanıyoruz.
Hı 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 hı.
Yani çok dikkatli kullanmalarına rağmen o bile fazla geldi Amerika'ya.
Hı hı.
Çünkü kuraklık geldiği zaman yapacak hiçbir şeyimiz kalmayacak.
Evet, gerçekten öyle.
Tek çaremiz yeraltı. Biz şu anda yeraltı bitirdik.
Evet. Hı.
Yeraltı sularını maalesef bitirdik. Bu nedenle biz soğumayı, ısınmayı, her şeyi bir kenara koyalım.
Evet. Hı hı.
Yapacağımız tek şey suyumuzu çok dikkatli kullanacağız ve tarım ürün desenlerini yağış şeylerin, havzaların su potansiyeline göre belirleyeceğiz.
Evet.
Başka hiçbir şey yapmamıza gerek yok.
Evet.
Gerektiğinde çok su isteyen elma gibi, armut gibi ağaçları sulamayacağız. Bazı zamanlar sulamayacağız.
Evet. Çok teşekkür ediyoruz hocam değerli bilgileriniz için. İyi geceleriniz olsun. Tekrar görüşmek dileğiyle.
Sağ ol, sağ ol. Çok teşekkür ederim.
Sağ olun, hoşça kalın. Evet değerli izleyiciler, önemli bir konuyu önemli bir konuğumuzla konuştuk. Özellikle iklim değişikliği boyutunda neler yaşanıyor? Küresel ısınmadan artık küresel soğumaya evrildiğimiz şu günlerde konuyu iklim bilimci Profesör Doktor Sayın Doğan Yaşar'la değerlendirdik. Şimdi kısa bir ara veriyoruz sonrasında.